Benim oğlum, e, annesi Ukrayna, e, baba Japon. Sen Ukrayna seviyor musun, Japon seviyor musun diye sordu. Onun cevabı ben Türk'üm diye söyledi.
Ne mutlu Türk'üm diyene o zaman diyelim.
Evet, evet, evet.
Merhabalar. Büyük deprem felaketini yaşadığımız günden beri bizleri uyaran, bizlere bilgi aktaran bir isim konuğum bugün. Japon deprem uzmanı Yoshinori Moriwaki bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle Türkiye için çok geçmiş olsun ve başına sağ olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim. Hepimizin başı sağ olsun.
Evet.
İnşallah bugünleri bir daha yaşamayız. Günlerdir bizi bilgilendiriyorsunuz ama sizi hep böyle Japon deprem uzmanı olarak tanıyoruz. Ama aslında kimsiniz merak ediyoruz. Çünkü gerçekten aktardıklarınız, uyarılarınız çok önemli, çok değerli bizim için. Sizi tanıyabilir miyiz biraz?
Tabii. E, ben bin dokuz yüz elli beş doğumlu. E, yani biraz genç gösteriyor ama aslında altmış yedi yaşında, e, üç tane torun da var. E, Japonya'da e, kızım otuz sekiz yaşında ve e, otuz dört yaşında. E, ve e, maalesef Japonya'daki eşim, birinci eşim kaybettiği için e, ikinci sonra e, ikinci e, eşim aradı, yeni yuva açtı. E, lise birincinin e, oğlum var.
Peki neden Türkiye'desiniz?
E, aslında bin dokuz yüz doksan, doksanda Türkiye bir ay olarak bir yardım için kontrol amaçtan geldi. Ama gelir gelmez e, üç tane bina var. E, on sekiz katta üç tane. Bir, bir bina e, teslim etti. İkinci bina teslim edecek. E, teslim ettiği yerde e, kontrol için ve e, bir tadilat da var. Ve teslim edecek yerde çok kontrol yapacak mühendis lazım. Japonya'da tam kontrol yapıyor için. Ondan sonra ben geldi ve üçüncü bina daha kaba inşaatı. Yani iç dekorasyon başlamadığı halde. E, o anda proje müdürü bana tamam o, sen e, proje e, bu üçüncü binanın proje müdürü olarak e, sorumlu olursun. O zaman bir ayda bir sene kalmak lazım oldu. Bir sene kaldı. Tamam. Ondan sonra e, ve Türkçe yani o anda en başı e, İngilizce'de konuşuyordum. Ama e, yani orada İngilizce konuşabilir, e, bizim on sekiz katlı binada iki kişi e, İngilizce konuşabilirdi.
Ama onlar da eskide o bir binada e, sorun yani çalıştığı için ara ara oraya gidiyor.
Hı hı.
Ben on sekiz katta daha asansör yok. E, onları bulmak için çok zor. Yani o, o anda e, işçiler bir şeyler anlatıyor bana. E, defteri böyle yazıyor. Onları konuştuğunu. Ofisi bu ne demek? E, İngilizce için anlatıyor. Ondan sonra onları böyle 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 diye. Tabii pro,
Siz inşaat işçiliği arkadaşlarınızdan öğrendiniz Türkçeyi o zaman. Doğru mu anlıyorum?
evet, evet yani e, e, işçilerden öğrendi ama iyi ki Japonca ve Türkçe e, Ural Altay olarak çok aynı. E, arkadan e, ekleme olarak sıra aynı. İngilizceyi böyle çevirmek gerek yok.
Evet, Japonya, Japonca ile Türkçe birbirine çok yakın.
Evet, evet. Yani kelime kelime söylüyorsa bazen tabii e, ben gidiyorum, o gidiyor, sen gidiyor diye aynı söylüyor. Yanlış, aslında gramer olarak yanlış ama anlaşabilir.
Evet, evet.
Evet, öyle ben öğrendi ve bir sene geçti. Ve artık ben dönecekti. Ama sonra fermuar fabrika için ben biz yardım yapmak lazımdı. Bir kişi, yirmi kişi Japon mühendisi vardı. Bir kişi kalmak lazımdı. Ee, ve ben bir senede o bir insanları İngilizce'de konuşuyordu. Ben artık Türkçe konuşmaya başladım. O zaman aa, bir kişi kalmak lazımsa Moriwaki sen kalırsın. Ben de tamam peki, iyi.
Türkçe bildiğiniz için Türkiye'de kaldınız aslında.
Evet, yani öğrenmeye, öğrenmeye başladığı için yani daha doğrusu o bir insan yani tamamen İngilizce'de konuşmaya konuşuyordu.
Şimdi uzun zamandır Türkiye'desiniz anladığım kadarıyla.
Evet.
Farklı kurumlarda da çalışmışsınız.
Evet.
Peki e, Türkiye nasıl sizce? Japonya'da yaşamakla Türkiye arasında çok büyük farklar var mı?
Evet, çok farkı var. Yani e, kültür olarak benzer nokta var. E, Orta Asya'dan e, Batı'ya geldi Türk, Doğu'ya gitti Japon diye kelime de var. Ben bunu inanıyorum. E, neyse. E, Japonya'daki e, Japon insanlar tam dakika dakika, tam dakika dakika yapmak lazım. Ve aynı herkesi mümkün olduğu kadar aynı seviyede yürümek lazım. E, ama ben biraz yani biraz böyle gidiyor insan. E, Japonya'daki bunu tutmak için mide ağrıyordu. Mide için e, bu e, kötü oluyordu. İlacı içmek lazımdı. Ama Türkiye geldi. Türkiye kendine rahat, yani kendini nasıl istiyorsa böyle gösterebilir. Buradan, bu sebepten ben Türkiye'de bu midedeki hasta yok, yok oldu. Yani mide temiz oldu. <laughs> Evet. Onun için yani ben Türkiye çok e, yani nasıl Japonya'sa böyle söylüyor. Yani su ben bana uyuyor. Türkiye'deki su uyuyor. Yani her şey kültür olarak bana uyuyor diye anlatıyor. E, yani E, böyle e, geldi.
Bir de Türk insanı biraz yardımseverdir. Onu gördünüz mü?
Evet, evet. E, yani mesela Japonya'da tabii e, İngiltere, Almanya insandan bakıyorsa e, Japon insan da sıcak ama Türk insan çok sıcak ve çok seviyor nokta.
Çok güzel özetlediniz. Ee, Türkiye'yi sevdiğinizi çok güzel anlatıyorsunuz. Türkçeyi inşaatta çalışan arkadaşlardan edinmişsiniz.
Evet.
Onlar da çok farklı konuşur bildiğim kadarıyla.
Evet.
Çünkü Kürt vardır, işte Türk vardır, Laz vardır.
Evet, özellikle evet.
Hepsi bir arada çalışır.
Evet, en başı ben de anlamıyordu. Türkçe böyle mi diye biliyordu. Ama tabii Van'dan geldi, duvar kağıtçı, alçıpanıcı, e, boyacı. E, o tarafta bölgeden geldiği insanlar çok vardı.
Kürtçe öğrendiniz mi mesela? Merak ettim.
Evet, en başı Kürtçe. En başı bir, iki, üç, dört diye tabii biz e, inşaat olarak e, proje bakıp sayısı saymak lazım. Onun için bunu öğrendi. Ama sonra bir gün başka sayı sayıyor. bir, iki, üç, dört değil. Aa, Japonya'da da bu iki, ikinci de var. Onun için ha galiba Türkçe'de ikinci sayı var diye. Şimdi artık unuttu ama mesela iki olarak dudu diye söylüyor. Onu <laughs> Kürtçe ama sonra bilmiyordu ben. İkinci dil e, sayısı de öğrendi diye ofise gitti. Ben saymaya başladım. Herkes <laughs> bana çok güldü. Sonra anlattı ki, anladı ki bu Kürtçeydi.
Ee, farkında olmadan Kürtçeyi öğrenmişsiniz.
Evet, <laughs> evet, evet. Bir ara öyle vardı.
Evet, bizim Türkiye öyle gerçekten.
Evet.
Çok farklı kültürleri bir arada barındırıyoruz.
Hmm. Hmm.
Ne mutlu bize aslında.
Ama tabii yani Kürt insan diyor ve ben Siirt, Siirt'e, e, Batman Siirt tarafta da e, iki, e, beş kere falan gitti. O anda yani ben var için Türkçe de söylüyor ama genel olarak e, Arapça ve e, Kürtçe söylüyor. Benim konuşuyorken Türkçe <laughs> konuşuyor.
Evet.
Öyle gördü. Evet.
Öyle, ailelerimiz de öyle aslında. Örnek vermek gerekirse annem Hataylı, babam Giresunlu benim. Anne tarafım Arap'tır, e, baba tarafım tamamen Karadeniz insanıdır ve kültürler arası buluşma yaşanıyor aslında. Şimdi artık Türkiye'de kalıyorsunuz, bir aileniz var, burada yaşıyorsunuz. Deprem uzmanı olarak sizleri izliyoruz. Peki şu an neler yapıyorsunuz?
Yani aslında bir Japon şirketinin inşaat şirketi de e, çalışıyor. Yani bu nasıl şirket? E, iki bin civarında dünyada en yüksek bina Petronas Kulesi, e, Malezya Kuala Lumpur'da var. O kule ikiz kule var. E, Tom Cruise'un sinema filan da gösterildi. Onu e, bir tarafta yaptığı şirkette de çalışıyor. E, Yani e, büyük ihtimalle Türkiye'ye gelmiyorsa o e, kredi çalışacaktı. Ama ben sonucu Türkiye'yi seçtim. E, otuz iki sene yıl. Yani no, normalde e, Japonlar üç sene, beş senede dönüyor Japonya'ya. Çin ve Vietnam, e, Tayland'ın aradaki küçük Laos diye fakir ülke. Oraya Japon Büyükelçi e, bina e, büyüttürme için gittim. Ama e, aslında sadece bir sene gitti. Ve aslında dönecek diye konuşuyordu. Ama söylediği insan başka bölümüne gitti. E, yeni insan tamam sen ondan sonra Vietnam'a gitsin diye söyleyince ben yok ben Türkiye'ye dönmek istiyorum. Türkiye seviyorum. Onun için e, geriye vermiyorsa ben e, şirketten ayrılacağım. Ondan sonra şirkette de tamam o kadar söylüyorsa tamam sen tekrar dön diye söyledi.
Bizim çocukluğumuzda hatırlayanlar bilir. Deprem dede vardı.
Hı, evet.
Siz de aslında şu an bir deprem dede gibi oldunuz bizim için. Çünkü çok fazla yayında gördük.
Evet yani evet.
Çocuklarla da ilgili bir çalışmanız olduğunu anlatmıştınız.
Tabii tabii tabii. doksan dokuzunu depremdeyken depremi dede olarak çok ünlü oldu. E, şimdi rahmetli oldu Işıkkara Hoca. E, onun çizgi filmi var. Onun çizgi filmi e, orta e, ana e, anaokulunu çocuklar üç yaş, beş yaş. O çocuklar ile beraber bakıyorum. Ara ara durduruyor. Bak dolap. Bak böyle yapınca sarılıyor. O zaman depremde senin e, yatağın üstüne gelebilir. Onun için sen e, eve gidince kontrol yap. Sallantı varsa babaya söyle çiviyle e, sabit etsin. Bunun konuşsun ve e, iki üç kişi e, öğrenciyle beraber kafaya burası tutup yaşam üçgeni beraber böyle yatıyor, oyun gibi yapıyor. Ve bu e, anaokulda benim eğitimi yaptığı çocuk ilkokula gidiyor. Fende e, dünya var. Kabuğu var, içinde mantar var, yanıyor ve hareket yapıyor. E, sanki bu çaydanlığının su kaynıyorsa e, bu hareket oluyor gibi. Ve depremde e, içindeki bu hareket yapıyor ve bu iki çizgi çizgideki plaka, yani şimdi söylüyorsa Arap plakanı, e, Anadolu plakanın içine gitmeye çalışıyor, çalışıyor ve zıpladı. Yani Doğu Anadolu fay, fay hattı şimdi zıplamaya başladı. Onun gibi e, bu ilkokuldaki çocuk fende öğrenmeye başlıyorsa, ha bu anaokuldayken o Japon amca söyledi, bu demek diye daha iyi anlayacak. Onun için yani bu anaokuldan ve şimdi herkes sade korkuyor. Yani erkek de korkuyor. Çünkü bilgi yok için.
E, ama Japon insanlar bunu küçük yaştan öğreniyor.
En büyük eksik galiba bu bilgisizlik.
Evet, bilgisizlik. En baştaki depremde binadan, balkondan e, attı ve kaybettiği insan var. Bunu kim, hangi ülke biliyor musunuz? Türk insan. Çünkü bu insanın suçu değil. Bu insan neye baktı? bin dokuz yüz doksan dokuzun depreminde o Yalova'daki bina çöktü. Binanın içinde varsa olacak. Sadece bunun bilgi var. Sonra so, ondan önce de bilgi yok deprem için. Ondan sonra da bilgi yok. Onun için yani kendi Japonya'sa bina çökmüyor. Bunun düşünmedi. Kendini kaçıncı katta da var. Bunun düşünmedi. Yani onun için eğitim çok çok önemli. Bunun için yani küçük yaştan tabii ki bu enkazını gösteremeyecek. Ama e, nasıl deprem oluyor? Ne yapmak lazım? Bunlar için ben anlatıyor e, ve bunu e, anlatmaya başladıktan sonra e, üniversitede, o, e, lisede bunu ben her zaman benim bilgi her zaman veriyor.
Günlerdir yayınlar yapıyorsunuz televizyonda, Instagram'da, sosyal medyanızda. Hayatınızda nasıl bir değişiklik oldu? Depremden sonra ve depremden önce nasıl bir hayatınız vardı?
Yani depremin birinci günden yani bazen on bir, en fazla on bir tane böyle yayında e, canlı yayın vardı, böyle bantı vardı, vardı ve yani otuz dakika arabada gidiyorken yani telefonda da vardı, e, Instagram'da vardı, YouTube'da vardı. Yani on bir yani çok değişik gördüm.
Biz sizinle bir hafta öncesinde konuştuğumuzda telefonda bana şöyle dediniz. E, çok yorulduğunuzu söylemiştim ben ama dediniz ki enkaz altında onlar soğukta bekliyor. E, biz sıcakta sesimiz kısılıyor artık dediniz.
Evet, yani onlardan bakınca ben ne yapabilirim?
Beni çok etkilemişti.
Şimdi yapabilirim, Japonya'da böyle yapıyorum. Bundan sonra Türkiye için böyle yaparsa daha iyi. O öneri olarak veya ipucu olarak size verebilirim.
Herkes sizi çok sevdi. Hem böyle Türkçe konuşma tarzınız, <laughs> hem verdiğiniz bilgilerin bizi hem böyle korkutmadan rahatlatan tarzda oluşunuz. O yüzden ben de sizi yayına almak istedim. Çünkü gerçekten onlardan biriyim.
Sağ ol.
Hatta ben şu tweet'i de söylemek istiyorum. Yıldız Tilbe şey yazmış, <laughs> Türkçe Türkçe konuşmanızla ilgili bir tweet atmış Yıldız Tilbe'de. Hani Türkçe konuşuyorsunuz, düzgün konuşuyorsunuz ama böyle bize çok sevimli, çok tatlı geliyor konuşma tarzınız. Biz Yazgı programında daha çok kişisel hayatlarla ilgili program yaptık bu zamana kadar ama deprem konusuna da değinmeden edemezdik.
Evet.
İyi ki geldiniz, iyi ki buradasınız, iyi ki bizi bilinçlendiriyorsunuz. Çünkü bu bilinçsizlikten maalesef oluyor.
Evet.
Az önceki verdiğiniz örneklerden dolayı da.
Sağ ol.
Türkiye'yi bu kadar sevmenizin sebebi ne? Ben e, kravatınızda Atatürk'ün e, imzasını gördüm de bununla alakalı olabilir mi diye sormak isterim.
Evet. Evet. Tabii ben e, Japonya'dan geldi, her e, patronun arkada e, Atatürk'ü gördü. Acaba bu nasıl insan? Sonra e, kitabı okudum. Japonya'ya gitti derken bu kadar kalın iki tane okudum. Ne kadar e, bilgi arttı, o kadar e, sevdim. Atatürk de Japonca biraz okudu. Japon kültürü de çok okudu. Ve e, Japon büyükelçiyle arkadaşıydı. Ve e, en doğu, doğuda var e, cami var. O Tokyo'da. Onun için eskide Azerbaycan veya başka e, Türkmenistan mı küçük camiydi. Sonra Atatürk e, ayağa kalktı ve imza yaptı. Bunu tam iyi yaparız diye en doğudaki e, güneş doğuyor ülke Japonya'da var cami, Atatürk bunu imza yaptı. Ben e, Atatürk için e, çok bir şey öğrendi ve çok hayran oldu. Ve neden Türkiye? Ben e, Japonya'da ben Shinto e, ama a, ruh, yani biz neden e, öldükten sonra yakıyor, kemik oluyor. Ama neden? Çünkü ruhu oradan çıkıyor ve ruh tekrar bir bebekin içine giriyor. Bence eskide benim hayatım, bir, bir gazeteciye bir kere anlattım. Büyük ihtimalle benim e, ruh eskide Türk'üydü diye ben düşünüyorum.
Ona mı, öyle mi inanıyorsunuz?
Çünkü yani neden bu kadar Türk sevdi? Türkiye insan sevdi? Yani başka sebebi yok diye düşünüyorum.
Evet, herkesin inanışına saygı duyarız.
Şimdi bundan sonra onun için e, Türkiye inanıyorum. E, ve e, benim oğlum e, annesi Ukrayna, e, baba Japon. Sen Ukrayna seviyor musun, Japon seviyor musun diye sordu. Onun cevabı ben Türk'üm diye söyledi.
Ne mutlu Türk'üm diyene o zaman diyelim.
Evet, evet, evet.
Katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben te- çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Biz her perşembe burada olmaya devam edeceğiz. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.